Ve
Dur, bu çok güzel. Ee, Arjantin'in kalecisi, fakat işte bizim yani biz dünyaya entegreyiz.
Ben bunu izledim ya.
Yani biz mesela kaleci ağlayınca bizim çevirmen de ağlıyor. Anladın? Yani hani kebapçı şeyle, Messi'yle, ee, hani herkes yani bu özdeşleşme, e, nasıl söyleyeyim?
Süper bir şey bu. Kebapçı yalnız.
Empati yeteneği, yani kebapçının Messi ile olan empatisi değil mi?
Ay çenem kilitlendi.
Ee, bizim çevirmenin kaleciyle empatisi, ağlıyor çevirmen. Belki maç boyunca kalede olduğunu sanıyordur. Belki çevirmene gösterdiler, sen bunu seslendireceksin dediler. O da belki golleri tuttu, yani olabilir. Hani değil mi? Görelim.
geriden döndük ve inanılmaz. Sanki kaderimizde acı çekmek vardı da ve sonunda oldu. Atıyorduk, olmuyordu ve Allah çok şükürler olsun sonunda oldu. Hala inanamıyorum, hayalimiz gerçek oldu.
Çok iyi.
Dur. Dur, evet. Şimdi bu da <clears throat> başlayan müthiş bir televizyon işi. Eskiden televizyon işiydi. Şimdi artık sosyal medya, YouTube işi. Çok güzel bir, yani dizi değil aslında. Ee, reality show ama tabii dizi gibi. Yani ben dizi zevki alıyorum bundan. Görelim.
Gelmiştik içtik de bunları topladık diyor. Terbiyesiz. Sen gerçekten de öz bir insansın. Burnuma geliyordu. Salak mısın ya? İstediğin
Dur. Küçük bir kız, orada küçük bir kız değil de yani küçük bir kız gibi görünüyor. Burnuma geliyordu, salak mısın, burnumu yaptırdım diye çığlık atıyor. Kimsenin onu iplediği yok ama bu arada kızın burnuna geliyor olabildiğini ve burnu yaptırmış olduğunu da öğrenmiş oluyoruz. Hemen dizinin başında bize bu bilgiyi veriyor. Görelim.
Boş boş. Bu kadar çirkinleşme. Ama ne yapıyorsunuz ya? Bu kadar çirkinleşme. Koyuyor önüme koyuyor. Zaten dostum. Yerine geç ya, ne yapıyorsun? Gel gel, başka bir şey söylemiyorum.
Ne yapıyordu Allah?
Dur. Evet. Meşhur çiftimiz, bu da Türkiye'mizi çok güzel temsil eden bir çiftimiz. Safiye ve Faik, ee, Alice Harikalar Diyarında gibi ya da Ayşecik Tatil'de ee, Kapadok'talar. Kapadok.
Hmm.
Niye Kapadok'ta olduklarını şimdi anlayacaksınız. Burada Safiye'nin tabii sosyal medya kullanımındaki becerisini görüyoruz. Çünkü kime verdiyse telefonu onu çok güzel bir canlı yayın yönetmeni gibi idare ediyor. Görelim.
Gözünüzde diyecek yok. Bakın o, o, ocak yanıyor, ateş yanıyor. Güzel de ve ne yapmış? Ay şunun şeyini yiyecek bak, görüyor musun?
Kopartıyor böyle kapak. Ondan sonra güzel bir keyif yapıyoruz. Bak otelin şıklığına, güzelliğine şöyle bir bak, tekrar bize gel. Şöyle göster anında. Evet, bir de bana bu tarafa gel, yanıma. Bu tarafa dön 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 dön. Nasıl güzel, çabuk çabuk çabuk. Evet, tekrar bize gel. İşte bak, biraz geriye gidersen iyi olur arkamdan. <laughs> Hayır, ne yapıyorsun? Sucuk ekmek mi yapacağım burada yoksa? Evet. Ha? Allah, keyfe bak sen. Ürgüp, Kapadokya, Kapadokya pardon, Kapadokya burası. <laughs>